Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Car Parking üç D'de bilinmeyen birkaç şeylere bakacağız arkadaşlar, ama bunların çoğunda Lamborghini lazım. O yüzden hemen ben Lamborghini alıp geliyorum. Arkadaşlar e, Lamborghini aldık. Şimdi arkadaşlar bu arada plakayı kapatacağım çünkü. Ya da kapatmayayım ya, bir şey olmaz. Şimdi kendime oda oluşturacağım. Odanın adı Asrın Çınar. Kanalımın adı Asrın Çınar. Şifreli. Şifresi de Asrın Çınar. Şehir birde yapmanız lazım çünkü bu bug'ları şehir birde oluyor. Hemen ilk bug'ımıza bakalım. Önce bu şeyleri almam lazım. Ayarlardan yok mu? Ben bunu ivme ölçmeleri şey yapmak olarak kullan, şey yapmak için kullanıyorum. Drift atmak için kullanıyorum. Arkadaşlar önceki bu önce buradaki çatıya ışınlanıyorsunuz. Ama herhangi bir çatı, her, her çatı için geçerli. Arkadaşlar bakalım, bug'ımızdan biri de buydu. <laughs> Bilinmeyen şeylerimizden biri de buydu. Arkadaşlar şimdi böyle yaptınız ya. Kenarda duruyorsunuz. İki tekerleği boşta bırakıyorsunuz. Ondan sonra R'ye takıyorsunuz geri vitese. Ondan sonra buradan en yakın noktaya veya başlangıç noktasına ışınlaya bastığınızda araba gördüğünüz gibi havaya uçuyor ve harita siyahlaşıyor. Çok eğlenceli değil mi? Hatta ben bir keresinde en yüksek bu haritanın en yüksek ikinci binasına takıldım. Ve böyle de helikopter gibi dönmeye başlıyorsunuz. Bir de arkadaşlar ilkbahar ayındayız ama hava o kadar sıcak olduğu için gittim ben üç tane buz yedim. O derece sıcak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci bug'ımız buydu. Arkadaşlar belki biliyorsunuzdur ama ben yine de e, göstereceğim. Aa, dur. E, evet göstereceğim hemen. E, şeyle hemen gösteriyor. Allah. Hemen gösteriyorum. Tabi açabilirsem. Arkadaşlar hemen gösteriyorum. Buradan direkt diklemesine e, basıyorsunuz. Belki biliyorsunuzdur. Allah. Arabayı fazla basarsak böyle oluyor işte. Ben hemen şey yapıp geliyorum. Arkadaşlar hemen yerime tekrar geçtim ve bu sefer köklüyorsunuz. Arkadaşlar bunun daha fazla, bunların daha fazla etkili olması için en hızlı arabayı almanız lazım. Ve şu an bendeki en hızlı araba Lamborghini ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada fırlıyorsunuz. Ve ondan sonra böyle çakılıyorsunuz. Evet. O, amacı bu bug'ın arabacı. Ondan sonra da geliyorsun, takla atıyorsun.
Bu kadar. Şimdi üçüncü bug'ımıza geçelim. Arkadaşlar e, bu bug'ı e, aslında şey olması lazım. E, bilinmeyenler işte. Bu bug'ların çoğu bilinmiyor. O yüzden ben benim de elimde üç tane bilmediğiniz bir tane bug var. İki, bir, ikincisini biliyor olabilirsiniz. Car Parking oynayanlar bilir. Arkadaşlar hemen o üçüncü bug'ımızı da gösteriyorum. Buradan son basıp son Allah çıldıracağım. Son gaz basıp çatıya ışınlana basarsanız olmuyor tabi. Ben hemen deneyeceğim.
Raşit Virgül'ü e, o da Zafer Partisi'nden sıfır yetmiş üç. İYİ Parti'nin bir de üçüncü parti durumunda e, Ankara'ya göre rakamları ile yirmi bir bin üç yüz yetmiş iki oy sayıldı.
Üf, yine olmadı.
Meral Amca'da yüzde otuz altı virgül elli dokuz
Lan basamadım ya.
oy. Evet, şimdi Sedat Yalçın var. dört
Allah'ım inşallah bu sefer olur ya. İnşallah kaldırma çıkar.
Ünsal Selçuk Türkoğlu iki nokta elli üç İYİ Parti'den
Ah, yine olmadı ya. Arkadaşlar bu üçüncü bug'ın olması için ee, aniden basmanız lazım. Ya şu, bir de şunun çıkması lazım.
Ümit Adım Bozok yüzde elli iki virgül doksan dokuz,
Şu bug'ı sizin için tekrar göstereceğim.
ve Sedat Yalçın da yüzde dört virgül on altı. Bu önemli
İki tane tekeri şey yapıyorsunuz, öyle de basıyorsunuz. Çat. Arkadaşlar bu diğer araçlarda da oluyor ama diğer araçlarda çok düşük oluyor. Yani o bu kadar fazla havaya uçmuyor. Dur dur dur. Dönme, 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 dönme. Hayır ya. Evet, ondan sonra da helikopter gibi dönüyorsunuz. Çok güzel. Bir de çakılıyorsunuz. Arkadaşlar Allah. Nasıl takıl? Arkadaşlar bu arada ben o bug'ı hemen size göstereceğim, diğer bug'ı. Yani diğer bug'ı derken o uçma bug'ından sonra ne olduğunu size göstereceğim. Arkadaşlar bunu attığımda böyle havada kaldı. Ama bu e, yani gerçekleşmesi için biraz nadir bir olay. Ve o nadirlik bende yaşandı abi. Adamlar daha uçan araba için uğraşıyor. Ben uçan arabayı buldum, size söylemiyorum. Çünkü <laughs> üstüme çullanırsın. Neyse arkadaşlar. Diğer videomuzda diğer car parking'deki bug'ları bug'lar bilmeyen şeyler videosunda görüşmek üzere. Diğer bug'lar bilinmeyen videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.